Deprem sonrasında Kılıçdaroğlu'nun eleştirisi vardı.
İktidardasın.
E, bakanlar toplanıyorlar, hep beraber krizi yönetecekler. Neyi yöneteceksiniz? Zaten adam yer altında, zaten ölmüş, zaten insanlar koşuyor onları kurtarmaya. Sen daha önceden bir önlem aldın mı? Bu evler yıkılmasın diye önlem aldın mı? Hayır. Sanki beyefendiler inecek, aşağıda vatandaşı kurtaracak, bir de şov yapılıyor. Bu da yanlıştır, bu da doğru değildir. Şimdi böyle bir eleştiri var. Bir şov eleştirisi var. Ee, öte yandan tabii eğer bakanlar bölgeye gitmeseydi, burada kastedilen şov kısmıyla ilgili neresi vurgulanıyor? Ee, onu sizin yorumlamanızı rica edeceğim. Yani neye şov diyor e, Kılıçdaroğlu? Öte yandan e, bakanların orası, oraya gitmesi ise mesele, e, o açıdan baktığımızda da eğer gitmeselerdi nerede bu devlet diye soruluyor. Şimdi bu tartışmayı siz nasıl yorumluyorsunuz? Evet. Buyurun Sayın Ayvalı, sizinle başlayalım.
Şimdi ben bu tartışmayı bir kere çok yanlış buluyorum üslup itibariyle. Şimdi ortada öyle veya böyle doksan dokuz depremindeki devlet acizi görüntüsü kesinlikle olmadığı gibi sonuçları itibariyle de doksan dokuz depreminden ders çıkartmış ve o günden bugüne e, kendi gelişmişliği doğrultusunda e, önlemler almış bir devlet aklının ve icraatlarının olduğunu görüyoruz. Nasıl? Şimdi bakın bu evlerin, e, yıkılan evlerin öncelikle bütün
Bir saniye, siz şov dediğinde Kılıçdaroğlu neyi kastettiğini düşündünüz?
işte orada e, devletin çok hızlı bir şekilde reaksiyon alması toplumda çok ciddi bir intiba oluşturdu. Daha önceki depremlerde işte en fazla hatırlanan doksan dokuz olduğu için orada akılda kalan herkesin devletin acziyetiydi. Devletin bu tarz felaketlerde Van'da olsun, Elazığ'da olsun e, çok ciddi bir reaksiyon gösterip tüm millet ve devletin kenetlenmesiyle yaraları çabuk sarmasının e, e, ister istemez hükümete yansıdığını düşündükleri için bu sefer bunu şov diyerek itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar.
Buna mı şov diyor? Tamam. Önce bir şöyle yapalım. Kim?
Ama niye zamanında bunları yapmıyoruz? Niye bir muhalefet lideri ne kadar para toplandı, nerelere harcandı, şunları bir öğrenelim deyince sen kim oluyorsun zaten sen bu işten anlamazsın demek uslup değil.
Peki.
O nedenle ne oluyor?
Şimdi böyle bir üslup eleştirisi var Sayın Özyürek'in.
Bazı şeyler büyüye büyüye gidiyor.
Şimdi niye o üslup eleştirisi oluyor?
Ee, buyurun.
Şundan oluyor. Şimdi siz sorunuzu daha e, baştan merak ettiğiniz için de hüküm vermek için ithamla sorunca otomatik olarak karşı cevabınız da farklı bir ithamla geliyor. Biz deprem vergilerinin nereye harcandığını bilmek istiyoruz şeklinde bir soru yok orada. Siyasi şov yapıyorlar. Bu deprem vergileri çarçur edildi. Nereye açıklandığını hadi göstersinler bakalım gibi bir yaklaşım olunca Cumhurbaşkanı diyor ki benim anlatıyorum, anlatıyorum daha Sayın Kılıçdaroğlu bu soruyu sormadan ve Sayın Erdoğan bugün kapsamlı cevap vermeden önce bütün gazeteciler yazdı çizdi resmi rakamları.
Yok, aylarca önce soru önergesi içinde de bir şov mu var canım? Yapmayın.
En basitinden cari olarak da söylediler. İşte bugünün e, değeri, değeriyle de söylediler. altmış altı milyar on altı yılda deprem vergisi toplanmış.
Ee, bunun cari değeri yüz kırk yedi milyar. Ve şu ana kadar depreme harcanan para altı yüz yirmi beş milyar.
Ya
Zaten deprem vergisi şöyle top, şöyle toplanıp stoklanmaz. İşte altmış beş milyar burada var.
Deprem buraya, şuraya, buraya.
İşte otuz milyar oraya harcadık, otuz kaldı. Ya bir kere bu ekonominin doğasına da aykırı. O para devamlı işletilir ve gerekirse daha fazlası da kullanılır. Şimdi diğer husus da şu. Elazığ'da zaten yapılan dönüşüm, mesela e, bina e, yirmi dördün yirmi dört ölen vatandaşımızın otuz sekiz kişiden üç binada. Zaten deprem riski olan binaların yüzde doksan ikisi Elazığ'da yenilenmiş kademe kademe. Sonuçta bütçenize göre, e, ortaya koyduğunuz tedbirlere göre devlet bunu yapmış. Malatya'da az önce hocamın verdiği rakamlar gibi yüzde sekseni dönüştürülmüş. Bir örnek vereyim. Türkiye'de Sayın İhsan Aktaş'ın dediği gibi en başarılı kentsel dönüşüm belediyesi, AK Partili belediyeleri de içine koyarak söylüyorum, görünen rakamlarla Esenler Belediyesi. Çünkü Esenler'de de çok riskli yapılar var. Bakın Esenler Belediyesi bu noktada hükümetle çok ciddi işbirliğiyle adım atmasına rağmen doksan sekiz bin yüz altmış riskli konutun elli altı binini yenilemiş. Şu an altmış bin yeni konut yapıyor bu kapsamda. Diğer mesele şu. Mesela az önce hocam dedi ya, bu altı nokta sekizi küçümsemeyelim. Kesinlikle yarıştırmak için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Vehametini ortaya koymak için ortaya söylüyorum. Belki zaman içerisinde bunun tedbirlerini aldıkça daha az insan, belki de hiç insan ölmeyecek. Ama bakın altı Eylül iki bin on sekizde Japonya gibi bu meselede çok adım atmış bir ülkede altı nokta altı şiddetinde depremde kırk bir kişi vefat etmiş. Ha biz bu depremleri alacağımız tedbirlerle bunu sıfıra indirebiliriz. Bunu gördük bu süreçte. Demek ki daha fazla adım atmamız gerekiyor. Şöyle, uzlaşma e, teorik olarak var. Ama iş pratiğe dönünce sıkıntılar çıkıyor. Bunu tamamen siyasi partilerden bağımsız söylüyorum. Bütün belediyelerde şu var. Şimdi mesela diyelim ki AK Partili veya bir belediye ismi de örnek vermeyeyim. Büyükşehir'de bir metropol ilçe. Orada bir adamın vatandaş daha önce işte orada yapmış gecekondu. Şu an zaten İzmir'de de İstanbul'da da Bursa'da da baktığınız zaman merkez yerlerde bu çok vardır. O belediye başkanı hangi partiden olursa olsun şunu düşünüyor. Hükümetle de hareket etse, tek başına da hareket etse. Çünkü kentsel dönüşüm siyasi anlamda da bir risktir, altında da kal, kal, kalabilir. Bir vatandaşı üzmemeyi, uzlaşmayı istiyor. İki, bütçesinden çok ciddi bir kalem. Bunu buraya ayıracak, kamulaştırma veya uzlaşma olursa daha düşük maliyetli olur ama kamulaştırma yaparsa çok daha yüksek maliyetli olur. İşte farklı ödemeleri, farklı planlamaları var kendi bütçesi içerisinde. E bunu o yüzden yapmak istemiyor. İşe girerim, rantı yönetemem, farklı güç odakları devreye girer, bunun altında kalırım diye korkabiliyor. Dolayısıyla kentsel dönüşümde teorik anlaşmada bir sıkıntı yok. Bir de diğer husus şu, şu an e, büyük şehirlerimizin bu sıkıntılı yerlerine bakalım. Bu yeşil olmadı, o tepeden görüntüler oluyor ya veya işte alçak uçuş yaptığınızda bakıyorsunuz yeşil yok.
Bunların çoğu neredeyse otuz kırk yıl önceden zaten bitmiş tükenmiş yerler. Yeni yerlerde aslında belediyeler, e, yine C H P, AK Parti, M H P ayırt etmeksizin söylüyorum, kısmen buna daha dikkat ediyorlar. Ama mesela diyelim ki işte Ankara'da Bahçeli diye bir yer var, Çankaya'da. Cumhuriyet Halk Partili bir belediye. Mesela şöyle bir şey oluyor. Orada gerçekten bir rahatlama, bir emsali de yüksek değil bu arada. Yüksek konut da yok. Ama çok iç içe, çok sık. Ama mesela orada adamın mülkü. Onu oradan çıkartayım, burayı biraz açayım, burası bir nefes alsın. Belki yeni toplanma yeri kazanalım veya bir e, yeşil alan kazanalım demeniz için yani muazzam paralar harcamanız lazım.
Peki.
Bunda da vatandaş olduğu yerden başka yere gitmek istemiyor. Burada bir serbest mülkiyetten kaynaklı ve işte daha önceden birike birike gelmiş kolay süreçler değil yani bu süreçler.
Yani zor süreçler tabii ama yani kuralları.
Hayır.